Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selim HunteRoom Gaming'in yeni bir serisine daha hoş geldiniz. Yeni seri, yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi uçuracağım yine. Allah Allah. Ay, hasta mı olacağız, ne olacağız? Ay. Ay, en son nerede kaldık? Otelde, aynen otelde. Ay. Aynen otel. Yine bir elli sekiz şey. Abi, abi, abi dur. Kronometre başladı. Lan dur. Neyse. Biraz erken ama. Alexis Flashing. Oha, tırnaklı. Tırnağa bak. Öküz. Herhalde bunlar atakları matakları göster. Ben tam çakarken eğilip vuracağım. Onlar bitti herhalde. Şimdi köpek. Bir de o acayip duman çıkartan. Ben orada işimiz bitti herhalde evle ilgili. Otelde işimiz. Silent Hill'e döndük artık. Herhalde. Bu da bir açılamıyor. Neden acaba? Aslında canavar yok oyunda ama adam öyle görüyor. Böyle şey ya. on dakika açılmasını bekle. on dakika save'ini bekle. Etti sana yirmi dakika. Ki gerçi on dakika olmadı. Kaç dakika oldu? Bir dakika. Bir dakikada açalım. iki dakika hadi. Ananın feriştahını. Hadi lan. Ben herhalde artık oyunlarda şey yapacağım, açacağım. Öyle yapayım. Ben öyle yapayım. <clears throat> Aynen açalım. Aynen en son bir şey var. Aa. Allahu Ekber. Aa. Başladığımız gibi de bir aksiyon olması. Da ben oyun oyun.
Bir şey var. Küçük küçük ediyor. Abi. <clears throat>
Josh? Are you in there?
No one comes to visit anymore.
Oha. Oğlum ne yapıyorsun?
Who are you?
I wish I could remember.
I left you here.
Who left you here all alone? Everyone else is gone.
Don't blame them. You can understand, can't you? It's hard to watch something die.
Tell me what you need. I'll see what I can do.
So difficult to remember. The warm sunlight dancing on the water. The smell of cotton candy in the air. And the sound of wind blowing through the trees. Find them for me, and I'll give you what you need.
Üç tane anımı getir, ben de sana anahtarı vereyim diyor.
How will I know when I found them?
Tamam diyor.
Three small windows of better days. You'll know when you see them.
Üç tane anı karşılığında
Okay, I'll look around.
bize anahtarı verecekmiş.
You have a kind voice.
O anıyı nereden bulacağız? Ne biliyorsun la göt? Abi. Heh bak bu karı benim moralimi düzeltti. Hayır ben oraya gireyim. Nerede lan bu? O böcek kimse şeref. Şimdi Silent Hill'de olduğumuz için piramit kafa normal bir şey. Yani piramit kafa boss olursa ben hile yani. Hiç hoş davranış olmaz. Hile yapmaz. Aha. Ya bir bok yok. Anlıyorum etrafı ya. <clears throat> Hmm. Diyorsun. Üst kata mı çıkacağız? Ay.
Piramit kafa, senden korkmuyorum. Onu biliyorsun değil mi? Gel. Şaka yapmıştım. Geldi. Geldi. Adam. Abi abi abi. Geldi. Ben dedim gelecekti. Ananı avradını. Allah bunu söver. O ne? Abi. Lan kapılar açılmıyor ki. Abi. Sikerim ben lan. Vurma lan. Ananı s**eyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı, ananı ölüyorum lan. Lan. Öldüm öldüm. Çüü. Ananı aşağı gıllı gıllı. Vı vı bitti. Bu ne lan? Sıçtı ağzım hemşire. Çaktırma. Abi geliyor. Silahlar lan. Bir dahaki bölüm hile gelebilir. Ben... Yuh. Kaç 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 kaç. Abi abi push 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 push. Geç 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 lan geç lan geç. Anan anan. Oh. Ben buradan geçemem. Bok geçersin. Pezevengin evladı. Ben bunu burada öldürürüm ha. Aa dur, bug'a soktum ben bunu, dur. Hayır, no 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 no. Ben onu fake atacağım. Abi gel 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 gel. Gel pezevenk. Kaçarım. Bir daha ona ağzına sıçayım ben buna. Ya anana sokayım anana. Abi.
This must be one of the memories that she's looking to reclaim.
Aa birinci anıyı bulduk. Geliyor mu lan o? Gelmiyordur o inşallah ha. Gelemiyor mal. Onu öldürsem mi ki ya? Sonradan bana sıkıntı çıkartır bu. Eee.
O suçtur. Abi soktum, içeri soktum. Abi benim kafama soktum. Kafama içeri soktum. Ha, sokamadım. Bunlar neymiş? Yalnız ben oradan çıkacağım işte. Böyle ben bunu silah, silah kullanacağım. La belet. Bir yerine durursa. Aa, öldü belet. Bir mermi. Ya sesine çakayım diyeceğim de çakacak bir tarafın kalmamış yani. <laughs> Ya abi heal yani, heal sıkıntı heal. Ödüm bokuma karıştı lan. Ne oluyor? Aha anı. Hadi. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi? Ne oluyor lan? <gasps> Piramit kafa hoş geldin. Geldi. Piramit kafa geldi. Sikecek mi? Boss. Abi. Bunlarla savaşmak istemiyorum. Sakın. Abi hiçbir şeyim yok. Ah. Bak gelme. Ah, siktir. Taşağı yedik. Beyler taşağı yedik. Yarrağı yedik. Böyle üf böyle of, üf nasıl yedik biliyor musun? Uy. Abi adamın dibi abi geliyor. Kaldıramıyor da silah. Biz görmedi herhalde o geldi. O geldi gitti. Neyse yani. Bir şey olmaz herhalde. Gelmez herhalde. <gasps> Ananız. Ya, ananı koyayım. Ben sana nereden benim üstüme çıkmayacaksın ama dinletemiyorum. Zaten buradan geldik. Burada ne var? Abi. Ne mu çekecek ama. Aksiyon. Aksiyon tatlıdır ama belirli bir yere kadar. Bakıyorum anı manı var mı? Evet, baş çıktı.
Hiç komik değil. Al geliyor yine bir tane dedi. Abi ben korkuyorum ya. Ananı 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 lan lan. Tamam yiyeceğim yine telifi, susuyorum. Yalnız hemşireyle ölürsem ben yaparım hileyi. Aa, hiç acımam. Var mı bir şey? Yok sanırım. Oraya ben kıracağım. Bana hack'i ver, hack'i. Balta yani. Sıçarım Feriştah'ın hemşiresine. Bas lan şuraya. Siktir git. Ananı sikeyim ben böyle işin. Ya. Ya sen git be. Sıçacağım ben. Abi. Bu ne? Bu ne lan? Ser oy. Bu bu var ya. Bu fena bir şey. Ben bunu bosslarda kullanırım. Ne oluyor? Ki bir şey oluyor ama. Buraya girmiyor mu? Girilmesin zaten. Ya da bunlar ne geliyor? Ne geliyor lan? Piramit kafa deme valla. Vallahi demeyeyim yani. Korkarım. Burada bir şey var mı? O ne? Abi merdiven. Abi şey vardı burada. Ha, bir tane anı bulabildik yalnız. Bize üç tane. Ya.
Josh, wait!
Oh. Ha, ha, reisler de geldi. Ben öleceğim büyük ihtimal. Çok rahat öleceğim. Ve ölürsem hile yapacağım zaten. Çok rahat.
Hell.
Zaten hile yapın diyen de olmuş.
You gotta be shitting me!
Ha, ışık ne tutuyorsun geri? Bir kere zekalı. Ben bunu şimdi nasıl öldüreceğim? Ben götüne soktum çocuğu. Abi tipe bak. Ben kaçsam bundan olmuyor mu? Ben bundan kaçarım. Bok kaçarım. Ben siker bu belamı siker benim bu. Ya sikerler bizi. Ya bu da donuyor zaten yeni bosslarda.
Ben bununla savaşmam ya. Ben bununla savaşmam hatalı. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ananı. Lan in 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 in. Abi jump yapma. Bye bye. Kardeşim ben ben seninle savaşmak istemiyorum. Ha böyle kalırsın orada. Ne oldu la? Kime var oğlum senin? Gelirim. Acımam. Bunu da bana sokar yani. Dur bakayım. Oradan yapacağız. Run. Koş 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 koş. Koş Allah. Hack yapılacak. Abi. Abi geç geç geç. Geç geç geç. Tamam, rahatız. Tamam geldik de ben orada hack yapılacak çok şey var. Ben buradan aşağı kopturayım. Save yapayım, hile yapayım. Değil mi? Mantıklı. Lan glip tam işte glip. Orada hack'imi yaparım. Hakkım. Hakkım. Çünkü millet yap demiş hani. Ben bir şey diyemem. Ha. <gasps> İkinci ana. Üç kaldı. Üç kaldı. Hmm. Dışarıda pezevenklerden vardır. Büyük ihtimal. Şu anda onlar her yerde var. Açılma. Abi adamsın. Bu ne lan? Oha, bir delik var. Abi böyle yer. Ben onunla savaşmam yani. Ölürüm ki. Ben bir saplar ölürüm. O burada mı? Ha gitti. Gitti mi? Çıkıyorum. Ananı sikeyim. Gitmemiş. Gitmemiş. <gasps> Dibimde, dibimde, dibimde. Dur ben buna savaşacağım. Gel gel gel. Oh. <gasps> Üç, iki tane. Abi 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 tek de sikerim bunlar beni. Abi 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 abi. Yardır yardır bunlar. Yuh. İki tane hayırdır. Ben gidiyorum ya. Gidemem ki. Ölürsem de baştan başlatır. Baştan hile yaparız. Beyler ne yapalım? Bunlar benim belam. Alt tab yaptığım zaman da oyundan yanıt vermiyor. Kaldık mı burada? Ha, aşağı kaçabilirim. Öyle yapalım değil mi? Öyle yapalım. Ananı sikeyim, bir rahat bırakın, rahat bırakın, rahat bırak, rahat bırak. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bunlar buradan gelemez zaten. Geliyor mu? Ha, ah! <gasps> Lan! Ne? Lan ne oldu? Ben böyle oyuna, ben böyle oyuna var ya ne yaparım biliyor musun? Ya gördünüz lan or... Lan nasıl öldüm ben? A diyecek laf yoksa o on sekiz dakika, on sekiz yirmi dakika olmuştur. Ben bir dahaki bölüme hile yapayım diyen diyeyim şimdiden de zaten diyenler olmuş. Sağ alta koyacağım ben onu bir dahaki videoda yorumu. Gene koyarım yani. Hakkım yani iki, iki yorumu da koyarım üst üste. Yani çünkü bu hile yapmam aslında da işte. Hile yapın demişsiniz. Hani ileriki bölümler çok falan zor. İki ay bayağı bir zor. Yani ben böyle korku oyunlarında pek iyi değilim oynama açısından ama yani gördüğünüz gibi gereksiz yere öldüm, şu anda baştan başlayacak büyük ihtimal. Ben nasıl öldüm onu da anlamıyorum. Herhalde merdivenden düştüm. Abi ne oluyor? Mesajına abi ben nasıl öldüm orada? Git o her şeyden kaç, git merdiven aralığından düş, öl anasını satayım. Bırak, böyle oyun olmaz. Baştan başlatacak. Abi pezevenk başlatma da baştan. Abi. Ananı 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 ananı. Ta öldüğüm zaman buradan mı başlatıyorsun? Ben denerim şansımı. Şşş, çık çık, ben burada değilim. Ben aşağı inip geleyim. Nasıl öldüm lan ben? E, bug'a girdim herhalde. Şurada save yapsam mı ki? Ama save yapacak yer yok. Sıkıntı o. Aynen. Nerede save yapacağım ben? Abi. Save yapacak yer yok. Aha. Ya ben buradan aşağı yardırırım. Yardır gençlik. Yardırım. Ben harbi nasıl düştüm lan oradan? Gittin mi? Abi gitmemiş. Bekle ben orada. Bir tane mermim var. Bir tane mermi ben buna sıksam ölür buradan.
Nasıl öldü mü lan? Tipe bak. Lan. Bunlar yarak ölür buradan ha, tipe bak. Başa bak başa. Şey başı şeyde. Anladım. Ben bunu öldüremem ki. Öldürsem zaten. Ya ya. Ananı sikeyim çocuğu. Sen beni ona nasıl sıkıyorsun lan? Vuracağız, öldüreceğiz, öldüreceğiz. Ha bok öldüreceğiz. Bir de koruma yapıyor. Ananı sikeyim çocuğu. Ananı sikerse öldürürüm. Aa, öldürüyoruz, öldürüyoruz. Ağzına sıçtım çocuğu belki. Öl lan artık. Hard'da oynuyorum sanki abi. Aha buldum. Abi buldum. Abi be. Ne oldu la vele? La çüküm. Öteki de be şey herhalde. Vefta. Mefta falan. Sıçtıklarım ya. Ederim ben böyle oyna diyeceğim de oyuna laf etmeye. Oha ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor ama. Ana, anayı buldum. Gidiyorum ben artık. Sikerim böyle hayatı. Hadi hayırlı uğurlu. Abi heal. İçerim. Heal içerim. Bir, iki, üç. Abi üçüncüsü yok. Abi what is this? Tamam bir şey dem abi open dedi. Abi açıldı. Aç. Abi Steam götünü sikeyim götünü.
Geliyor, bir tane daha geliyor. Gel gel. Ne sikeyim gel. Dur bak tam bak bu şey yaparken. Gel. Hop bay bay. Tam bak tam vuracakken dur. Ananı sikeyim ben seni. Hı. Tam taktiği öğrendim de ben. Yani abi bu bayağı bir zor kırılacak galiba. Nerede kimse yok değil mi? Tamam ya, bu veletler kolaymış. Tek taktik abi kurşun. Altın bulmuş kadar sevindim. Mermimizi değiştirelim. İleride hemşireler çıkarsa kullan abi. Rastgele yaptım. Abi bir bok yok, dalga mı geçiyor? Ah mezar. Bu bir resimler ne bok mu ya? O ne? E orada tek mermi mi vardı? İyi ama iyi oldu. Şimdi iki tane var bende. İki tane götürsem olur mu şey? Buradan girdim. Şuradan gidelim. Buradan bir bok yok zaten. Ben gidiyorum artık. Asansörden gitsek. Modern olalım dışarı. Ağzına sıçarım seni. Ben seni öldürmüyorum. İşim yok artık zaten burada. Ben seni mi öldüreceğim lan? Hiç işim gücüm yok. Veledin çocuğu. Zaten işimiz kalmadı büyük ihtimalle burada. Çünkü burada da ölürsem artık yani yuh. Tamam şimdi geldiğimiz yoldan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. E hayır. Ha burada. Ne oluyor lan? Ses geliyor, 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 kötü çocuk. Vallahi bir şeyler geliyor ama. Ha bizim reisler.
Ben yanlış yerden gidiyorum ya. İleri gidecektim. İlerideki soldan mı sağdan? Sağlam. Aha bu ne lan? Buradan gideceğiz. Aynen. Aynen buradan gidiyoruz. Sonda aksiyon yapmasınlar ne olur artık yani. Artık lütfen yani. Artık tedarikli tedarikli gidiyorum ki ben buradan gelmedim. Ha, harbi diyorum bok yoluna gidiyorum ben şu anda. Ha ya tam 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 geldim. Git lan. Al anını getirdim.
How about these?
Anını getirdim lan işte.
Here. These won't do.